Hepinize merhaba, ben bugün sizlerle e, Brawlhalla Bronzdan Gümüşe serisinin yedinci bölümünde karşınızdayız.
Silum.
Yanımda
Ben varım.
Ege abim var. Nasılsın?
Ama seride olmayan biri daha var. Dırırırım.
Dırırırım.
Aynen.
Hayalet izleyici. Dırırırım.
Aynen.
Tabii ki de ben.
Burada Burada Creeper mıydı, zombi miydi?
Oley. Woody Creeper.
Creeper.
Aynen.
Oley. Ben sizin maçınızı izliyordum. Za.
Biliyordum.
Abiniz plays yapacak şimdi, Hattori aldı.
Tamam.
Al işte Hattori abi.
Ben de Sirrola.
Ben Meriç'e de Brawlhalla serisine başlayacağım.
Tamam başla ya.
<laughs>
Onunki ama daha pro olacak.
Oh yeah. Oh yeah.
Ay.
Abi adamın adına bak ya.
Oley.
Gizli Ajan Marshmallow.
Al işte ya.
<laughs>
Karşı adam, karşıdaki adamın adı Gizli Ajan Marshmallow.
Şey deme.
Aynen.
Sirroland deme.
Aa.
Evet, Koji.
Koji.
Oo, onun adı bende şey gözüküyor. Ee, Seg diye gözüküyor kısaltma.
Evet.
Taba bas görürsün.
Hı! Hattori. Diş.
Ha, aynen.
Abi.
İzle.
Maraşal Melo.
Maraş'ın benim.
Abi patates ediyor Koji beni ya.
Diriririm.
Ana.
Ana adam bagda kaldı lan.
Kılıca kafa attı Hattori.
Adam adam bağda kaldı.
Hoppa.
Bağda.
Yalnız sana bir şey diyeyim mi? Koji oynamayı efsane biliyor ya. Adam, adam beni patates etti.
Adam mı?
Oha.
Onu harbi lan çok iyi biliyor adam.
Adam yememiş içmemiş benim gibi. Ben Hattori oynuyorum ya, o da Koji oynuyor. Aa oha. Abi. Adam patates ediyor yani. Yapacak bir şey yok.
Adam tek başına takım çaktırmayın.
Vallahi. Sirri olan da gerek yok.
Vallahi ya.
Sirrolan'a baksana, orada skill deniyor.
Benim sirri olan da... Ya gider misin?
Ama Koji cidden yani marshmallowmuş abi.
Marshmallow yani adam.
Adam marshmallow eğer.
Adam öldü.
Ama bizim e, yağcı olsaydı alırdık.
Hı hı.
Veya ben ada alsaydım falan alırdım.
Ben aldım ama.
Ben çünkü ben her şeye kafa at, ben her ben her şeye kafa attığım için Koji'ye kafa atabilirdim yani.
Ben aldım ama. Ben aldım onu.
<laughs> Sıkıntı yok.
Adam kendi adamını öldürdü.
Ana.
Ege hatırlıyor musun abi?
Ben şey çekil çekil diyordum. Sana bomba geliyordu. Kafa atıyordum bombaya.
Ha, ka- o video ismi de hatta kafa.
Bir bölüm.
Her şey kafa atmak mı yani ona benzer bir şeydi. Ama cidden her şey kafa attım. Şahitlerim var.
<laughs> Aa, Roland.
Koji ya, geliyorum. Dı dı.
Hayır, bombayı bombamı düşürdü.
Bye. Oğlum o değil de ben Koji'yi alırsam zaten öteki patates kazanacağız.
Ha, öbürkü skill deniyor orada.
Ha, köşede usulca skilleniyor adam.
<laughs> Adam training yapmaya gelmiş böyle.
Vallahi ah
Kozi'yi belki alabilirim.
sen ne alırsın Koji? Ben zor alıyorum. Baksana adam çocuğu havada skill atıyor ya. Ne beklersin ki?
Yazık ya. Yazık.
Aa! Kafama vurdu.
Kamu spotu. Meriç'e acıyın.
Hı. Bam.
Acıyın mı?
Hadi.
Yazık değil mi bu çocuklara?
Ya, burada Sir Roland olmasaydı ne kafasına bomba atıyordum Koji'nin.
Sir Roland ve poposu.
Aynen.
Ege sen tek kaldın. Hadi Allah rahmet eylesin.
<laughs> Aynen.
Ya bombayı alacaktım ya.
Adam kafana bomba attı. Nah sana bomba dedi.
Aa, ölüyordum.
Lütfen videoda küfretmeyin.
Ne şurada ki. Abi nereye attım ya? Hoppa.
O zaman ah sana baklava. Oley.
Ya. Ya.
Spartaküs Aktori.
Oha. <laughs>
Beyler Koji süzülüyor.
Abi. Ah tamam Koji gitti.
Tamam. Tamam. Koji gitti, Sir Roland kaldı.
Sir Roland alırsa var ya ben ağlarım.
Alırsın.
Vallahi şurada oturur ağlarım.
Koji süzülüyor, şahitlerim var.
Uçan hero yapmışlar Koji.
Uçan adam yapmışlar.
Oğlum lan jetpack'li bir hero gelse çok güzel olmaz mı?
Oğlum ölmez ki.
Aynen.
Ha?
Aynen.
Ölmez ki.
Ya hayır, sınırlı jetpack.
Oğlum jetpack'in bir süresi olacak. İşte sınırlı jetpack.
Çok iyi olur.
Şey Call of Duty Advanced Warfare'daki gibi.
Saçma olur bence.
Bence güzel olurdu.
Abi tutturamadım.
Bir iki üç karakterde olsaydı.
Aynen.
Of. Poposuna soktum mızrağı.
<laughs> Patates etti ya.
Abiniz plays yapacak dedim yani. Hadi be abi. Oh.
Oh mu?
Kendi kafana geldi bomba. Kafası.
Ege o nasıl bir bo- Ege o nasıl bir bombaydı kanka?
Kanka bilmiyorum ki, yakınlaştı adam bana, gözükmedi etraf. Böyle bir baktım kafama bomba iniyor.
Aynen. <laughs> Aman tanrım dedi.
Dedim ne oluyor?
Benim
Ege şaka maka alıyor seni ha.
ne? Oğlum adamın iki canı varken benim bir canım vardı. Alsın bir zahmet.
Bir zahmet de yani bence sen alırsın.
Ah!
Belki alırsın. <laughs> Kırmızı oldum çünkü de.
Patates ya. Adam bana bir kere şansa bala vursa öldüm yani. Yani ne diyeyim.
Az önce vuruyordum.
Aa al işte şansa.
Aynen bak. Şans.
L'ye bastım okumadı yani. Ee,
L ne oğlum?
Ee, L okumamakta.
He.
Ee,
Oğlum siz onlarla mı oynuyorsunuz?
bu videoluk bu kadar arkadaşlar, abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.